Ramazan orucunu tutmaya başlayan bir kimse daha sonraki günlerde bu orucu tutmaktan vazgeçerse bu kişiye ne gerekir? Kaza mı, kefaret mi?
Şimdi Ramazan orucunun her gününün orucu müstakil bir ibadettir. Yani bir günün orucu o gün için imsakla gurup yani iftar saatleri arasındaki müstakil bir ibadettir. Ramazan'ın birinde oruca başlamış bir kimse daha sonra ertesi gün veya 3-5 gün sonra, 10 gün sonra tutamayacağı bir gün olduğu zaman, yani yolculuk hali veya başka bir mazeret veya keyfi. Keyfi. Tabi bu keyfi onaylanmaz. Bunu tutamadığı zaman üzerine kefaret değil kaza gerekir. Yani başlayıp bozmuş değil. Başlamamış. Yani imsakta da oruca başlamamış. Bu kimse tutmadığı gün kadar kazasını yapar. Ancak Ramazan-ı Şerif'te bir gün mazeretsiz olarak tutulmayan bir orucun yerini kazasını yapsa bile bir insan, kazasını yapsa veyahut da kazasını yapamıyorsa onun fidyesini ödese dahi bir yıl boyunca, sene boyunca diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o orucu tutsa bir güne karşılık, Ramazan'dan tutmadığı, kaçırdığı bir güne karşılık bir sene oruç tutsa onun sevabını karşılayamaz. O yüzden dolayı böyle keyfi olarak zaten orucunu Ramazan'da tutmaması günahtır. Buna da kimse tevessül etmemelidir. Ancak kaçırdığı günler kadar da kazasını yapar.